Bulantı şikayetlerinin nedenleri nelerdir? Bunu iki kısımda anlatmak lazım. Akut ani olanlar, kronik uzun vadeli olanlar. Ani olanlar genellikle bir üşütme öncesi bulantı şikayeti gelir. Gripal enfeksiyonlar, ateşli enfeksiyonlar, ishal gibi ya da gıda zehirlenmesi gibi. Kronik olanlarda ise sindirim sistemi başta. Bununla ilgili sorunlar, işte reflü, ülser, akut gastrit, pankreas hastalıkları, karaciğer safra kesesi hastalıkları, bağırsağın iltihabı hastalıklarında görebiliyoruz. Diğeri böbrek hastalıklarında. Kronik böbrek yetmezliği sessiz seyreder. İlk bulgu bulantı olabilir. Sessiz idrar yolları enfeksiyonunda yine görebiliyoruz. Beyinle ilgili hadiselerde migren ya da kafa içi basıncını artıran tümöral hadiselerde görebiliriz. Kan şekeri düşüklüğünde, gıda alerjilerinde başta süt olmak üzere yine bulantı şikayetlerini görüyoruz. Alkol, ilaç tüketimi, hamilelikte psikolojik sorunlarda, aşırı stresli ve kaygılı bir hayatınız varsa yine bulantı şikayeti olabilir. Bu nedenle bulantı şikayetiniz varsa doktora gitmeyi ihmal etmeyin. Çünkü bulantı vücutta bir rahatsızlığın göstergesidir. Nane limon çayı da çok iyi geliyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.